Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Phemex borsasının sekiz dolarlık bonus ödülünden bahsedeceğim. Arkadaşlar, e, Phemex borsası bizlere long veya short açmamız için, e, sekiz dolar bonus hediye ediyor. Ve biz bu sekiz doları on dolar ve üzeri yaptığımızda bunun çıkış işlemini Phemex borsasından U S D T Tether olarak gerçekleştirebileceğiz. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar Phemex borsasının linkini vereceğim. Eğer sizler şayet Phemex borsasına hala üye değilseniz, e, videonun açıklama kısmında, e, adresimi, e, Phemex adresini bırakacağım. Oradan da Phemex borsasına K Y K yani kimlik doğrulaması yaparaktan, e, işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Peki biz bu Phemex borsasından sekiz doları nasıl alacağız? Buradan arkadaşlar Learn bölümü var. Learn bölümüne geliyoruz. Burada Learn ve Earn bölüm var. Buraya tıklıyoruz. Bu kısma tıkladıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle aşağı doğru iniyoruz. Ee, daha önceden eğer sizler Phemex borsasındaki buradaki, e, bonusları da almadıysanız arkadaşlar buradaki bonusları da alabilirsiniz. Burada arkadaşlar üç tane quizimiz var. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar sizlere o üç tane quizin de, e, linklerini, yani, e, cevaplarını bırakacağım. E, ona göre cevaplayabilirsiniz. Buradan arkadaşlar hemen Earn sekmesine tıklıyoruz. Earn sekmesine tıkladıktan sonra arkadaşlar burada ben bunları kazanmışım. Burada Watch Video sekmesine tıklıyoruz. Watch Video sekmesine tıkladıktan sonra arkadaşlar burada yedi saniye altı saniye gibisinden saniyeler geriye doğru gelecek. Ve burada tek quiz bölümü açılacak arkadaşlar. Size verdiğim videonun açıklama kısmında, e, video bir, işte birinci bölüm, ikinci bölüm gibisinden quizler arkadaşlar cevaplarını dolduraraktan sizler de bu sekiz dolarlık sekiz dolar değerinde bonusu kazanabilirsiniz. Bu birinci video, ikinci video ve üçüncü video arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bizler toplamda sekiz dolarlık bonus kazanıyoruz ve, e, sekiz dolarlık bonusla short veya long işlemi açtığımızda, e, on dolar ve üzerine çıktığımızda arkadaşlar, e, komple kar bizimdir. E, bunu istediğimiz herhangi bir kripto para borsasına çekebiliyoruz. Hemen sizlere şöyle nasıl trade yapacağımızı, bonusları nasıl göreceğimizi sizlere göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar asset bölümüne tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bizim dokuz nokta elli yedi, e, U S D T Tether'ımız var. U S D T olarak arkadaşlar. Ve hemen buradan, e, sizlere gerekli açıklamaları göstereceğim.
Bu kısımda arkadaşlar hemen size tekrar e, göstermem gerekirse burada zaten bizim dokuz nokta yedi yedi dolarımız görüyor, görünüyor. Burada arkadaşlar e, Contact Trading Account bölümüne geliyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar U S D bölümünde bizim e, bakiyemiz görünüyor. Burada Trade bölümüne tıklıyoruz. Trade bölümüne tıkladıktan sonra arkadaşlar bizleri burada B T C paritesinde açtı. Ve dilerseniz burada istediğiniz bir paritede arkadaşlar long veya short işlemi açabilirsiniz. Hemen şöyle göstermem gerekirse burada arkadaşlar hemen şurada da görmüş olduğunuz gibi dokuz dolarımız burada görünüyor. Ve burada bizler kaç x e, açacağımızı buradan e, belirleyebiliyoruz arkadaşlar. İster on x, ister yirmi beş x, ister yüz x açıyoruz arkadaşlar. Long veya short işlemini başlatıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi e, gelen karlar bizim, hani gelen karlar bizimdir arkadaşlar. Bu karlardan sonra da e, hani on dolar ve üzerine geçerse arkadaşlar e, bunu herhangi bir kripto para borsasına e, çekim işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Phemex borsasının sekiz dolarlık bonus ödülünden bahsettim. Videonun açıklama kısmında gereken linkleri bırakacağım arkadaşlar. Sizler de e, sekiz dolarlık Phemex'ten bonuslarınızı almak istiyorsanız e, bu videoyu detaylıca dinleyin ve inşallah şansınız yaver gider, güzel bir şekilde kazançlı çıkarsınız. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.